Evet, üzerine branda örttüydük. Gördüğünüz gibi branda düşmüş, çanta. Bakın çamur. Buradan biraz temizledim ama yine de çamur duruyor. Nedenini söyleyeceğim. Bakın koltuk. Çamur ve koltuktaki tırnak izleri komple arkadaşlar. Ve depodaki pati izleri ta buralara kadar gelmişler. Bize neyi gösteriyor arkadaşlar? İlk olarak <laughs> burada da böyle bak tırmanma izleri. Bize şunu gösteriyor. Ee, bir kedi, kediler ta buralara kadar nasıl gelmişler ya arkadaş? İki dakika boş bıraktık motoru. İçine etmişler bütün her şeyi. Bakın. Evet. Ya bu kedilerden kurt- kurtaramıyoruz. İkinci olarak da tabii tedbirimizi almamız gerekiyor. Yani bir kaçırdık. İşte rüzgar atmış brandayı üstünden. Gördüğünüz gibi üzerinde branda koyuyorum genelde ben. Ne hale getirmiş bakın ah. Buralarda her yerde, özellikle koltuk bölümünde ve buradaki tırnak izlerini görüyorsunuz. Yani bunları da çekiyorum arkadaşlar. Sizler, ben sürekli böyle hatalara düşüyorum. <laughs> Düşmeyin ki düşmüyorsunuz da şuraya bakın. Ne hale getirmiş. Çanta daha sıfır. Yani düşünün ne hale getirmiş sevgili kedişimiz motosikleti. Hani onlar da yumuşak buluyorlar, sıcak buluyorlar ama bakın. Ee, özellikle deri koltukları bu şekilde parçalamaları, daha bu da yeni kaplanmış bir deri olmasına rağmen neyse yıkadığımı gider ama demek ki bırakmamak gerekiyor. Birkaç defa yaptı bunu. Örtelim dedik, bu sefer de yağmur ve rüzgarın azizliğine uğradık. Çamur neyse de o tırnak izleri biraz zor. Neyse, yapacak bir şey yok. Efendim soğuk havalarda sevgili hayvancıklarımıza e, böyle küçük kutulardan sığınak yerleri yapınız ki motosikletlerimize dadanmasın. Neyse, durum bu efendim. Motorumuzu, motorlarınızı lütfen kedilerden koruyun.